Merhaba, Saat Kulesi YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Artık yatay videolarla karşınızda olacağız. Öncesinde birazcık kendimden ve Saat Kulesi'nin gelişiminden bahsetmek istiyorum sizlere. bin dokuz yüz doksan altı yılında optik ve saat mağazasında çalışma hayatıma başladım. Birkaç farklı yerde çalıştıktan sonra iki bin dört yılında kendi mağazamı açtım. Moonrise Optik ve Saat olarak. Neden Moonrise Optik? Ee, Moonrise hem soyadımın İngilizcesi hem de ilerleyen günlerde kendi saat markamı yapmayı düşünüyordum. O yüzden markayı böyle marka olabilecek şekilde tescil ettirdim. Her şey çok güzeldi. Mağazamı açmıştım, işlerim güzeldi ama iki bin dört yılında Avrupa Uyum Süreci adı altında bazı kanunlar çıktı. Bu kanunlar optik ve saatin bir arada yapılamayacağı şeklindeydi. Aynı zamanda optiğin de yirmi beş metrekarenin altında olmayacağı şeklindeydi. Ben de e, mağazam on beş metrekare küçük bir mağaza olduğu için, e, optik yapamayacaktım ve artık saat yapmaya karar verdim. Saat ve güneş gözlüğü olarak devam ettim. E, ama optiği kaybetmemiz bizim için çok büyük bir darbe oldu ve, e, karlılığımız, ciromuz çok ciddi manada düştü. Bu süreç tabii bizi başka arayışlara itti. E, reklam vermek gibi. E, reklam vermek için bazı deneyimler, e, bazı girişimlerde bulundum. İşte ajanstan bir hanımefendiyle, e, o zamanlar gazete reklamları çok popülerdi. Gazete reklamı vermek için görüşmeler yaptım. Gazete reklamlarının maliyetlerinin bir mağazaya göre çok fazla olacağı, yani o reklamların bir mağazanın karşılayamayacağı şeklinde olduğunu fark edince onu rafa kaldırdım. Daha sonrasında işte yola çıkışımızda ma-, kendi markamı yapmak vardı. Kendi markamı yapmakla alakalı bazı girişimlerde bulundum. Ve, e, bu yaptığım girişimlerin sonucunda da bir üründen beş yüz adet yapmam, yani bir modelden beş yüz adet yapmam gerektiğini fark ettiğimde onu da tek başıma yapamayacağına karar verdim. O da beklemeye <laughs> aldık, rafa kaldırdık. Daha sonrasında, e, bir firmanın bayi toplantısına gittik. Toptan alışveriş yaptığımız firmanın bayi toplantısına gittik. Ve bayi toplantısında, e, satın almaya göre baremler vardı. Ne kadar ürün alırsanız işte ona göre iskonto, ürün almanız çoğaldıkça iskontonuz da artıyordu. Tabii ki biz bu dilimde en ufak bareme girebiliyorduk. Dolayısıyla çok rekabetçi fiyatlarımız yoktu. Bu yaşadığımız süreçler beni bir şey, bana bir şeyi anlattı ki tek başıma bazı şeyleri başaramayacağım. Çünkü yeni mağaza açmak gibi bir gücüm de yoktu. Başka mağazalar açmak da, e, o an için mümkün değildi. Ben de şu yolu araştırdım. Benim gibi olan başka saatçilerle iletişime geçtim. Farklı semtlerdeki başka saatçilerle toplantılar yaptım, görüşmeler yaptım ve onları, e, en sonunda güzel bir toplantıya davet ettim. Yaptığımız konuşmaların, toplantının sonucunda, e, işte birlikte satın alma yapacağız, birlikte reklam vereceğiz, birlikte kendi markamızı yaptıracağız. Bu hedefler herkesin için çok cazip gelmişti ve artık başlayacaktık.
Fakat şöyle bir sorunumuz vardı. Bize ortak bir isim lazımdı. E, çünkü hepimizin isimleri, yani tabelada, tabelaları farklıydı. Bize tek bir isim lazımdı. O da herkesin gocunmadan kullanabileceği bir isim olması gerekiyordu. Ve uzun bir gecenin sabahında e, hem ulusal hem sektörel hem içinde saat kelimesi geçen hem de akılda kalıcı. Aynı zamanda biliyorsunuz kol saati, cep saati, duvar saati, masa saati var ama Saat Kulesi bunların en eskisi ve atası. Saat Kulesi ismi çok güzel aklıma yattı. Ee, ve gece e, sabah erkenden marka tescil ofisine gittim ve marka başvurusunu yaptım. E, tabii ki bu süreç biraz sürüyor. Daha sonrasında marka tescilimiz oldu. Saat Kulesi'nde ilk adımları atılmış oldu. Birlikte arkadaşlarımızla birlikte satın almalar yapmaya başladık. İşte birlikte alışveriş yapıp daha fazla iskontolu ürün almaya, birlikte bütçemizi birleştirip reklam yapmaya falan başladık. Yine her şey güzel gidiyordu. Belli bir süre bu şekilde devam ettirdik ama marka yapmak, ürün üretmek daha büyük sayı, daha büyük cirolar, daha büyük sermayeler gerektiriyordu. iki bin on dokuz yılına geldiğimizde bir yatırımcıyla ortaklık yaptım. Ee, birlikte hem Saat Kulesi üyeleri için hem de işte bu markayı birlikte dışarıda satabilmek için bir marka yaptık. O markada ilk markamız AdWatch. Add Yourself, Make Your Design sloganıyla, yani kendin ekle, tasarımını oluştur şeklinde bir kurguyla bir markamızı başlattık ve markamız iki bin yirmiye doğru iki bin yirminin başlarında geldi. Türkiye'den gümrükten çekimini yaptık. Yine her şey çok güzel. Ee, heyecanlıyız. Ürünümüz geldi. İşte mağazalara dağıtımını yaptık ve artık şehir dışındaki saatçilere de bu markayı göstermek için ve kendimi Saat Kulesi'ni tanıtmak için turlara başladım. İzmir'de e, Mart ayıydı. iki bin yirminin Mart ayıydı. Evet, ilk vaka İzmir, ben İzmir'deyken görüldü. E, Denizli'ye geçtim. Denizli'ye geçtiğimde o günde ikinci vakanın, e, pandemide biliyorsunuz işte koronavirüs vakasının görüldüğünü duyunca tabii ki apar topar İstanbul'a dönmek zorunda kaldım. Ve ben döndükten bir hafta sonra kapanmalar başladı zaten. Artık e, bizim için e, ikinci darbe de burada gelmiş oldu. Evde kaldık, e, oturuyoruz. İşte televizyonda bir şey yok. Elimizde telefonla kurcalıyoruz. C-, canlı yayın açanları izlediğimi fark ettim ve bunun tutacağını, e, böyle bir şey yapabileceğim aklıma geldi ve birlikte birkaç arkadaşımla istişare yaptım. Canlı yayınlar yapmaya karar verdim. Daha sonrasında ilk canlı yayınımızı yaptık. Çok güzel tepkiler aldık. Çünkü insanların canı sıkılıyordu. Evde bir şey yapamıyorlardı. Sektörel sohbetler yaptık derken canlı yayınların arkası devam etmeye başladı.
O süreçte Mert Kalafat'ın da canlı yayınları vardı. Ben de Mert Kalafat'la birlikte canlı yayın yapabileceğimizi düşündüm ve kendisiyle iletişime geçtim. Sağ olsun Mert Bey kırmadı beni. Bir canlı yayında onunla yaptık. O da çok keyifli oldu. Hem Mert Kalafat'la sektörümüz tanışmış oldu. Onun kitlesi bizi tanımış oldu vesaire. Derken bu sürecin sonunda, e, devamında daha doğrusu tamir videoları çekmeye karar verdik. Tamir videomuzu çektik. Mert Bey yayınladı. Ya çok güzel tepkiler aldık tamir videosundan. Hem izlendi, inanılmaz yorumlar geldi. Türkiye'de belki de bu, bu klasmanda ilk yapılmıştı Mert Bey tarafından. Bu videoları da devam ettirmeye başladık bu sefer. Daha sonrasında ben Mert Bey'e fikirlerimden bahsettim. Çok ticari şeyler düşünmüyordu o sıralar. E, ilk başta çok sıcak bakmadı ama daha sonrasında güzel bir şey yapacağız, izimizi bırakacağız, imza atacağız şeklinde konuşunca ikna oldu. Aradan birkaç ay geçti ama ikna oldu ve o da zaten kafasında bazı kurguları varmış bununla alakalı. Ve İsmail Bey, ben zaten bir şeyler düşünmüştüm, şöyle bir şeyler yapabilir miyiz diye geldi. Ve M kırk yedi Tank Pomander doğdu. Ee, tabii ki onun süreci çok uzun ama ben kısaca anlatıyorum. Hatta bununla alakalı ayrıca bir video çekebilirim. Bilmeyen arkadaşlar varsa Pomander videosunu M kırk yedi Tank şeklinde Mert Kalafat'ın kanalından izleyebilirler. Çok sevildi, tutuldu, hemen bitti, satıldı. Hatta daha sonrasında hala talepler geliyor ama ürün yok çünkü limit edition olarak limitli sayıda ürettik. Bir daha yapmayacağımıza söz verdik bu renklerden. Dolayısıyla, e, ikinci projemize başladık. O da şu aralar gelmek üzere. Onunla alakalı da çalışmalarımız devam ediyor. Pomander'ı dediğim gibi bilahare bununla alakalı video çekeriz. E, başka projelerimiz de var. Onlarla da alakalı çekeriz ama bu video tanışma videosu olsun. Burada sonlandıralım şimdilik. Videolarımızdan haberdar olmak için çanı açmayı, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Saatiniz güzel zamanlar göstersin.